İlk durak olarak mutlaka sizin de bildiğiniz bir markaya, bir yere gideceğiz. Güne de şöyle güzel bir kahveyle ve kahvaltıyla başlamak adına Starbucks'a gidiyoruz. Amerika'da çok yaygın Starbucks'ın böyle arabaya servis yapan şubelerinin olması. Almanya'da bu ilk ve tek, hatta Avrupa'da ilk ve tek. Evet efendim, ne alalım ne yiyelim? 6 tane kek 15 euro. Sen ne istiyorsun?
Welcome by Starbucks.
Karamel macchiato.
Hi.
Hi, ich hätte gern zweimal Karamell Macchiato Tall bitte.
Warm oder kalt?
Warm. Ein Double Choc Cookie und ein Flatbread Falafel bitte.
Ein Double Chocolate Cookie und ein Falafel.
Ja, das war's.
Das war's. Danke.
Yazmadım. Fişe bak, fişten kontrol et.
Dankeschön. Ciao, kolay gelsin. Madem Türktünüz ablacığım, niye biz Türkçe konuşmadık? Soğuk aylarda tercihim genelde benim karamel macchiato olur. Havalarda soğuduğuna göre bir karamel macchiato aldım. Starbucks'ın kahvesi açıkçası biraz böyle sert bir kahve olduğu için burada daha tatlı, sütlü şeyler tercih ediyorum. Evde kahve hazırladığımda genelde çok az sütlü, şekersiz kahve içerim. Yazın sabahları kahveci misiniz, çaycı mısınız? Yorumlara bir yazın da kahveciler, çaycılar belli olsun. Ben eşim sağ olsun sevgili mühendis hanım, kahve içme alışkanlığı edindim kaç yaşından sonra. Ben genelde kahve falan da içmezdim. Çay da içmezdim ama bilmiyorum hakikaten ben kalktığımda ne içerdim?
Su.
Su, evet su. Karnımızı doyuralım. Bugün tercihim bir flatbread falafel oldu. Falafelli bir... Oo, güzel bir şeylere benziyor. Hemen gösterelim. Efendim bir adeta bir bazlama mı diyelim? Bazlama lavaş karışımı bir ekmeğin ortasında böyle falafel parçacıkları var. İçinde böyle biber bir şeyler görüyorum. Tadalım. Çok hafif bir sarımsak da var gibi. Bildiğimiz o çıtır taze falafellere tabii benzemiyor. Büyük ihtimalle bekliyordu. Mikrodalgaya attılar. Falafelin genel bir dokusunu, tadını, kokusunu veriyor. Hafif sarımsaklı bir yumuşak falafeller var. Tahinli bir sos var. Yolunuz Starbucks'a düşerse falafelli bazlamadan yiyebilirsiniz. Gerçi bilmiyorum Türkiye'de var mı ki bu? McDonald's'a gitmek istemedin. Starbucks'a gidilebilir. Yani bir sandviç yenilebilir.
Ya,
Fiyatlar her ne kadar McDonald's'a göre biraz daha yüksek olsa da. Efendim bir tatlı niyetine de kocaman bir cookie. Genelde sabahları tatlı olmasa da olur ama sevgili mühendis hanım eşim cookie istediği için bir cookie yiyoruz. Bu senin bugün ilk yediğin şey cookie olacak değil mi?
hı.
Ya sabahları aç karnına ben tatlı yiyemiyorum. Yani gerçekten anlamıyorum.
Ama aç karnına tatlı çok güzel oluyor.
Hayır ya. Tuzlu bir şey yiyeceksin.
Tabii ki ya.
Menemen yiyeceksin.
Hayır.
Sucuklu yumurta yiyeceksin.
<laughs>
Acı kolu ekmek yiyeceksin.
Tamam, bağırma.
Sarımsaklı, baharatlı falafelin üstüne birebir çok güzel. Çok aşırı tatlı değil. Çikolatası bol. İçinde böyle bir Nutella dolgusu gibi bir şey var. Yumuşak bir cookie. Sert cookie'dense yumuşak cookie yemeyi ben tercih ederim. Güne gayet güzel. Standart bir başlangıç yapıyorsunuz. Kahveleri standart. Ne çok çok iyi ne çok çok kötü. Yiyecekleri de ortalamanın üstü. Fiyat olarak da efendim 2 tane karamel macchiato, bir falafelli lavaş, bir tane de cookie'ye 17 euro 76 cent ödemişiz. Ortalamanın üstü fiyatlara Sahip Starbucks. O yüzden okey. Yani okey diyorum ama aslında pahalı. Ay, ay kahroldum. Ay, ay bu trafik ne? Ay, ay, ay. Yanarım sana, emeklerime yanarım. Öğle yemeğine de Mr. Chicken adlı, Almanya'da belki yaşayanlar biliyordur. Mr. Chicken adlı Almanya'nın ilk arabaya servis dönercisine öyle diyorlar. Ich hätte gerne einmal dieses Sweet Istanbul.
Einmal Sweet Istanbul.
Ja. Einmal normale Pommes und eine Was?
Ja. Pommes, Mayonnaise oder Ketchup?
Nein.
Mayo
Ja.
und eine kleine Cola Light bitte.
Sonst noch was?
Das war's, danke. Danke. Efendim Mr. Chicken'dan siparişimizi aldık. Hemen göstereceğim. Yanına da ufak bir içeceğimizi. Bildiğin kola ya. İşte ne anlatacağım ama markalama, ambalajlama bir dönerci için yerinde güzel. Burada efendim sayın kopilotum için güzel bir patates kızartması. Bir kalite kontrolü hemen yapıyorum. Taze, güzel.
Hı?
Baharatı yerinde. Mayonez istiyor musun? Ben burada normal bir değişik bir şey alayım dedim. Bu kocaman bir şey çıktı yalnız. Öğle yemeğine layık olacaktır umarım. Bir yağlı kağıda sarmışlar. Üzerinde bir kapak var. Aman aman aman, bu ne? Of. Bu bir kumpir mi ne bu? Orada panoda çok daha böyle küçük gözüküyordu. Ben bu kadar büyük olduğunu bilseydim ben almazdım. Umarım seçebiliyorsunuzdur. Altında ben patates kızartması var diye biliyorum. Üstünde efendim döner görüyorum. Çeşitli salatalar var. Bir havuç var. Lahana görüyorum. Maydanoz, sos var üstünde. Turşu var. Ben şöyle bir bismillah deyip tam hepsinden alabilecek miyim emin değilim ama olduğu kadar şöyle bir alayım artık. Of, tavuk döner, patates kızartması, patates kızartması yumuşamış altında. Soslarla, salatayla birlikte aslında bir nevi dönerli salatalı bir kumpir yiyorum ama kumpirindeki patates yerinde patates kızartması var. Müthiş. Ben şu an çok mutluyum. Gerçekten bir mekana ilk defa geldim. Şüphelerim vardı ama çok güzel o baharatlı patates, tavuk dönerin baharatı çok yerinde. Üstündeki o salatanın tazeliği, freshliği, turşuların ekşiliği, hafif böyle bir mayonezli, hafif acılı bir sos var. Hepsi birbirini tamamlıyor. İlginç bir şey olmuş. Bu Kanadalılarda poutine diye söyledikleri bir böyle bir soslu bir patates kızartması yemek var ya, onu andırmışlar. Ya zaten neydi? Sweet İstanbul bir şey mi demiştim?
Hı hı.
Sweet İstanbul'muş sanırım. Sweet Chicken Döner İstanbul. Çıkın çıkın gelin efendim.
<laughs> Niye böyle gereksiz bir şaka yaptım ben? Herhalde bunu yedikten sonra bir şey yiyemeyeceğim. Yerim ama mecburen sizin için daha iki durağımız var. Araya tatlı bir şey sıkıştırırız. Akşamda da tabii ki yine değişik bir yerde akşam yemeğimizi yeriz. Sen nasıl patatesin?
İyi.
Şimdi efendim bu gördüğünüz kocaman Sweet İstanbul dönerli salatalı soslu patates kızartması karışımı. Burada çok gerçekten çok lezzetli. Bu 9.99. İlk duyduğunuzda biraz fiyatlar yüksek gelebilir. Çok lezzetli bence. Küçük kola ve orta boy muymuş patates? Büyük boy. Büyük boy patatesiyle birlikte toplamda 15 euro 28 cent ödemişiz. Bence okey yani zaten en pahalı olan şey bu. Bu da tabii gayet güzel değişik bir kombinasyon combo menü yemek olmuş. Ben açıkçası biraz da böyle beklentilerimi çok düşük tutmuştum. Çok markalaşmaya giden bizim Türk dönercileri, franchise modeline giden Türk dönercileri kaliteden ödün veriyorlar. Gördüğüm kadarıyla lezzetli bir tavuk dönere sahipler. Güzel, yenilikçi yemekleri var. Bir daha buralara yolum düşerse gelirim. Bir sonraki durakta atıştırmalık veya bir tatlıda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Niye kendinize iyi bakın dedim. Bir sonraki durakta bir tatlı, belki bir tatlı yeriz, belki bir atıştırmalık yeriz. Yine aynısını diyorum ya. Aldanıp sakın yanılmayın, yüzümün güldüğüne bakmayın. Kor, kor, azgın yangınlarda can evim ciğerim zor, çok zor. Efendim bir atıştırmalık içinde Backhaus adında Witten'da bir fırın, pastane tarzı bir yere geldik.
Hallo.
Hallo, habt ihr Puddingbrezeln da?
Nein, leider nicht mehr. Rosinenschnecken kann ich Ihnen anbieten, Schweineohren.
Donut.
Ein Donut und ein Berliner und eine Apfelschorle hätte ich gerne. Willst du was trinken?
Mhm.
Eine Apfelschorle.
Das war's. Apfelschorle, ja.
Glaube habe ich gar nicht.
Oder irgendwie Apfelschorle oder O-Saft oder so.
O-Saft habe ich frisch gepresst.
Ja, dann nehme ich einen frisch gepressten.
So ein?
Ja. Bildiğiniz üzere Almanya'da fırın, pastane kültürü çok yaygın. Sanırım dünyada en çok ekmek çeşitine sahip ülke Almanya. Tabi tatlılar da bundan nasibini alıyor. Alışılmış bir durum olmayan arabaya servise sahip bir fırın, bir pastaneye uğradık. Buradan taze sıkılmış kendi üretimleri portakal suyu önerdi hanımefendi. Portakal suyu aldım ve yanına da atıştırmalık ne yiyelim diye düşündük. Bir tane Türkiye'de sanırım bunu Alman pastası diye biliyorsunuz. İçi reçel dolgulu Berliner deniliyor bunu. Gerçi Almanya'da bunun için bir sürü farklı farklı isim kullanıyorlar. Bizim buralarda efendim Berliner, Berlinli deniliyor. Bir bundan var. Reçel nerede?
Çok reçel seviyorum diyemem yani. Ekmeğe sürüp yemem ama gerçekten de böyle donatın, bildiğimiz donatın Alman atası ya da amcaoğlu diyebiliriz. Reçel dolgulu, üstünde bol toz şekerli kızarmış bir hamur. Almanya'da bir fırına, pastaneye gittiğinizde yiyebileceğiniz en bilindik, ünlü, meşhur tatlı budur zaten. Donatın da bu niye yuvarlak değil?
Buraya has özel bir şey herhalde.
Bunu böyle şekle sormak için çok mu uğraştınız kardeşim? Bu nasıl bir şey? Değişik bir şey. Açık konuşmak gerekirse Berliner'i yerim. Çok daha mutlu olurum. Çikolatası çok iyi değilmiş. Bunun içi tabii boş. Üstünde az biraz çikolata kaplaması var. Efendim yedik içtik, şunu içmedik daha dur. Yedik ama taze sıkılmış portakal suyu deneyelim. İçinde umarım posası yoktur. Posası varsa ben pek sevmem ama süzmüşler. Güzel. Okey. Tabii taze bir şey diyeceğim ya, taze sıkılmış portakal suyu diye pazarlıyorlar.
Hı. Hı.
Ekşi oluyor.
Normal taze sıkılmış portakal suyu ekşi olur zaten. Hiç mi içmedin taze sıkılmış portakal suyu?
Bizi o zaman marketten aldığımız portakal suyuyla kandırıyorlar mı? Şekerli şekerli. Portakal ekşi mi oluyor ya?
Onun içine şeker katıyorlar. Onun içine şeker
Portakal ekşi bir meyve mi kardeşim ya?
Sen hiç portakal yemedin mi?
Benim hiç meyve yediğimi gördün mü?
Ekşi bir meyve. Ha.
Yani demek ki hakiki portakal suyunun tadı bu.
Portakal dediğin ekşi olur.
Gerek yok ya. Ben düz su falan alsaydım keşke. Neyse evet. Bir sonraki durakta. <laughs> Aa, şeyi unuttum. İki parça tatlı çöreğe bir tane de portakal suyuna 6 euro 55 cent verdim. Gayet ekonomik diyebileceğimiz uygun. Genelde zaten fırınlar, pastaneler Almanya'da pahalı yerler değillerdir. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Don Kebap diye bir mekana geldik. Alsdorf'ta, Aachen yakınlarında. Buranın adı neden Don Kebap? Don Kebap mı veriyorlar bize? Evde mi pişireceğiz? Dürüm menü mü yesek diyeyim. Sen yemeyecek misin?
Ben aç değilim.
Dürüm menü yiyeceğim ben. Hay. Evet. Bir dürüm menü rica edeyim. Don Kebap'a hoş geldiniz. Bir Cola Zero almıştım. Orijinal kola değil gibi. Bir dönerci için gayet hoş ambalajlar var efendim. Sanırım bu patates kızartmamız. Ya bu nereden açılıyor? Ya bu McDonald's'taki gibi şeyleri yapmışlar. Bence kafa yorulmuş. Güzel. Yani bir dönerciden beklenmeyecek hareketler bunlar. Hemen özetini. Tuzu varla yok arası gibi ama yani değişik bir kokusu var patatesin. Ama biraz daha tuz fazla olabilirmiş. Abi güzel. Sen de yesene. Biz buraya döner yemeye geldik. Daha doğrusu bir dürümümüz var. Maşallah. Bu da bayağı... Bunun şimdi neresinden nasıl açacağız? Domates ve soğan olmasın. Domatesi pek sevmem. Soğanı da çok nadir. Buranın böyle sosları ilginç güzel diyorlardı. Sosları kafana göre hazırlarsınız dedim. Aa, ilginç böyle direkt gayet ambalaj güzel. İçinde önce böyle bir şey kağıt var. Bunun adı ne ya?
Bak papi.
Yağlı kağıt mı diyorlar Türkçe?
Yağlı kağıt bilmiyorum.
Öyle bir şey diyorlar.
Alüminyum folyoya sadece değil yani bayağı dikkat etmişler. Yağ dökülmesin, akmasın falan diye. Hemen müsaadenizle kocaman bir ısırık alayım şöyle. Eti güzel. Yani bu Almanya'da genelde bulduğunuz dönerlere çok benziyor ama onların arasında bile kalite farklı oluyor. Bu bence gayet güzel bir. İçinde böyle bir tatlı sos var ama bir de böyle dipten dipten gelen bir acı var sanırım. Hem tatlı hem acı sos sürmüşler. Başarılı buldum ben. Lezzetli buldum. Hem böyle zaten burada çok fazla sos kullandıkları için Almanya'da hem tatlı hem de acı sosun kombinasyonunu gayet başarılı buldum.
Ekmeği nasıl?
Dürüm ekmeği iyi. Bazen böyle dürüm ekmekleri şekerli olabiliyor ya, tortilla ekmekler falan.
Hı hı.
Bu tatlı değil, şekerli değil. O yüzden şu dürümün içine patates koyup efendim muhteşem bir ısırık yapmak istiyorum. Oh canım şu an patates koyunca Hatay dürüm çekti ama içinde böyle o Hatay domatesli soslu falan filan. Almanya'da Hatay dürüm olacak da yiyeceğiz. Güzel. Arabaya serviste döner olur muymuş falan hiç demeyin. Gayet çok çok güzel oldu. Artık çoğu dönercide böyle çok kaliteli döner yapılmadığı için ben şaşırıyorum. Başarılı. Sosları da hoş. Sizin de karnınız acıktıysa bir yemek sepeti linkine tıklayın diye demek isterdim ama maalesef bir sponsorumuz <laughs> olmadığı için. Unutmadan hemen fiyatını da söyleyeyim. Bu kocaman dürüme patates kızartması ve şu 0,4'lük içeceğe 9.90 ödedim. Bence fiyat olarak da fiyat performans olarak da gayet iyi. Yani genelde Almanya'da dönerlerin fiyatı artık 7 euroyu, en azından Köln bölgesinde 7 euronun altında döner kolay kolay bulamıyorsunuz. Afiyet olsun.